Selam arkadaşlar. Güzel e, bir logaritma sorusu için beraberiz. Olimpik ayarda bir soru. E, sorumuz güzel ayrıntılar içeriyor. E, takip ederseniz sizler için de yararlı olacağını düşünüyorum. Hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. E, sorumuzda e, size vermiş olduğum eşitliğin e, sağ ve sol tarafının logaritmasını alıyorum. Logaritma x üzeri logaritma iki x eksi yedi logaritma yedi eşittir. Logaritma ne oldu arkadaşlar? otuz beş oldu. Bizim eşitliğin sol tarafındaki x'in üstündeki şu ifade öne düştü. Logaritma iki x eksi logaritma yedi çarpı logaritma x. Logaritma otuz beşi de ne yapayım arkadaşlar? Sol tarafa alayım. Eksi logaritma otuz beş eşittir sıfır gibi bir durum oluştu. Şimdi içerideki logaritma iki x arkadaşlar ben logaritma iki artı logaritma x eksi logaritma yedi diye yazıyorum. Dışarıda logaritma x'im var. Log otuz beşi ise arkadaşlar log e, nedir? beş ile yedinin çarpımı olduğu için log beş artı log yedi diye yazıyorum. Eşittir sıfır. Şimdi log x ile log x'i çarpacak olursam log x'in parantez karesi, log x ile içerideki sabit sayıları çarpacak olursam logaritma iki eksi logaritma yedi çarpı log x oldu arkadaşlar. Şimdi şu sabit sayı kısmını da şu şekilde tekrar düzenleyeyim. E, çünkü ön tarafta log iki varken burada log beş olmasın. Log beşin yerine arkadaşlar log on bölü iki artı log yedi diye yazayım. Eşittir sıfır olsun. Kardeşimiz log x'in karesi artı log iki eksi log yedi çarpı log x e, eksi, bakın burası ne oldu? Log on eksi log iki artı log yedi oldu. Eşittir sıfır. Bu durumda da arkadaşlar log x'in karesi artı logaritma iki eksi logaritma yedi çarpı logaritma x, İçeriye eksiyi direkt dağıtacağım. Log on bir demek eksi bir artı logaritma iki eksi logaritma ne yaptı arkadaşlar? yedi yaptı. Eşittir sıfır oldu. Arkadaşlar bakın bu ifade ikinci dereceden bir ifade. Yani bizim log x'in yerine kalkar da biz e, t gibi bir ifade dersek, burası t'nin karesi, burası log iki eksi log yedinin log x ile yani t ile çarpımı, bir de eksi bir artı logaritma iki eksi logaritma yedi eşittir sıfır gibi bir ifadem var. Şimdi bu ikinci dereceden denklemin çözümü nasıl yapılır? Diskriminanttan yapılır. Diskriminant için şuradaki kardeşimiz bakın B ise şuradaki C dediğimiz kardeşimize dikkat edin. C dediğimiz kardeşimiz B eksi bir oldu. Ve ben buradan diskriminantı yararlanarak yapacağım. En üstteki boşluktan devam ediyorum. Diskriminant kardeşimiz neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C idi. B karemiz zaten B kare. Peki dört A C'yi yazalım. dört tane A'mız bir. C'miz ise B eksi nedir arkadaşlar? birdir. Ve ben bunu devam ettirecek olursam B kare eksi dört tane B artı dört oldu. Ve bu da arkadaşlar nedir? B eksi ikinin parantez karesidir. Diskriminantımın da artık ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. B eksi ikinin karesi olduğunu biliyorum. Kökler nasıl bulunurdu? Ben şöyle diyelim, T bir kökü diyerek bahsedeyim. Çünkü biz ikinci derece denklemi T'li ifadeye dönüştürmüştük. Nedir bu da? Eksi B e, artı kök içerisinde nedir? Diskriminant bölü iki A. Şimdi A'mızın bir olduğu için aşağıya hemen iki diye yazdım. Sevgili kardeşimiz eksi B. Bakın şimdi B kardeşimize dönüp bakalım. Logaritma iki eksi logaritma B. Logaritma yedi. Bu nasıl bir sayıdır? Negatif bir sayıdır. Dolayısıyla şimdi şu ifade mutlak değer B eksi iki diye çıkacak ama bu ifade nedir arkadaşlar? Negatif bir sayı olduğu için eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi B eksi B artı iki bölü e, ne yaptı arkadaşlar? iki yaptı. Bu da eksi iki B artı iki bölü iki yaptı. Ve bu ifadede arkadaşlar ne yaptı? Eksi B artı bir yaptı. Şimdi köklerden biri buysa köklerden diğeri de ne olacaktır arkadaşlar? Ee, eksi B e, nedir? E, A, eksi kök diskriminant bölü iki A'dan eksi B bu sefer hemen şuradaki kısım neydi? Eksi mutlak değer B eksi iki bölü ikiden aynı işlemleri devam ettiriyorum. Bakın eksiyle çarpacaktım ama bir eksi de dışarıda var. B eksi iki diye geldi.
Eksi B artı B eksi iki oldu. Bölü iki. Dolayısıyla eksi B'ler de gitti. Buradan gelen kök de ne yaptı? Eksi bir oldu. Fakat bu bulduğum değerlerin ne olduğunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Benim bu bulmuş olduğum değerler T'nin değerleri. O zaman tekrar yazıyorum. Sevgili T bir değeri e, ne demişim? Eksi B artı bir demişim. Peki B kardeşim neydi? B kardeşim e, logaritma iki eksi logaritma yedi idi. O zaman o da ne demek? Eksi logaritma iki artı logaritma yedi artı bir de neyim var? Birim var. Bunu da bir düzenleyelim arkadaşlar. O bir kardeşimizi tekrar eksi logaritma iki artı logaritma e, yedi artı logaritma ne diyelim arkadaşlar? on diyerek yazalım. Bu kardeşimiz de ne yaptı? Ee, şöyle yapalım. Toplam olanları çarpacaktık. yedi ile onun çarpımı. Eksi durumda olanı da bölü olarak altına yazdım. Yani yedi çarpı on bölü iki. Bu da ne demektir? Logaritma otuz beş demektir. Demek ki T bir kardeşim buymuş arkadaşlar. T iki kardeşim de son derece açık. Eksi birdi zaten. Onun için artı bir işlem yapmama gerek yok. Şimdi gelelim. Logaritma x T bir ise arkadaşlar. Logaritma x T bir ise. Yani logaritma otuz beş ise x'im ne olacaktır? otuz beş olacaktır. Peki logaritma x T iki ise arkadaşlar, bu da nedir? Eksi birdir. Ve x bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? on üzeri eksi bir olacaktır. Yani bir bölü on olacaktır. Ben size neyi sordum arkadaşlar? X'in alabileceği en büyük değerin ne olduğunu sordum. X'in alabileceği en büyük değer buradan nedir? otuz beş olduğu bellidir. O zaman aradığımız cevap da ne olacaktır arkadaşlar? Adana olacaktır. Şimdi buradaki ayrıntı bayağı güzel oldu. E, ayrıntılara dikkat edelim. E, hiçbir şekilde de kalabalıktan korkmayalım. E, bu seneki Ö S Y M'de zaten o kalabalık sorulardan çıkan da oldu. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.